Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hearts of Iron dört Fransa Krallığı'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz, Nazilerin yanında bulunduğumuz için ee, çok kötü topraklar kaybetmiştik ve de ona istinaden hazır dedik Nazilerin yanındayız. Koparabildiğimiz kadar toprağı koparalım. Çünkü şimdi e, Nazilerin arkasından vurabilecek bir gücümüz yok. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Yani oturup da arkasından vuramıyoruz. Dur bakayım, şuradaki müziklere de bir bakmak istiyorum. E, arkasından vuramayacağımız için ee, dedim ki şöyle bir şey yapalım. Hani bırakacağız abi artık Almanlar Rusları yiyecekler her şekilde. O artık onların cebinde. Biz de mevcut manpower'ımızı arttırmak için, bu arada ben bütün şeyleri dedim, e, ilk videoda bahsetmiştim hatırlıyorsunuz. Sizinle beraber oynuyorum, incelemedim diye. Bak şurada çok önemli bir şey varmış. Recruitable Population Factor yüzde yirmi beş abi. Ya biz bunu yapmamız gerekiyormuştu. Yapmamışız keko gibi. Böyle bir hatamız var. Yani şu bizim çoğu manpower problemimizi belki de çözecek faktörlerden biriydi ama yapmadık. Malız. Unuttuk. <laughs> Kendime de mal diyorum ama olsun artık. Olsun. Şimdi biz her zaman biliyorsunuz videolardaki şeyi, amacımı. Madem bizde manpower yok, o zaman biz de manpower sömürebileceğimiz ana faktörlere gidelim. Ana faktör nedir? E, Çin. Tamam, Çin Japonlarla savaşta. Biz bu durumda ilk önce Japonları bir aradan çıkartacağız. Bunun için zaten ufaktan hazırlıklara başladım.
Aux ordres.
E, ordularım yerlerini alıyorlar mı? Bakayım. Ufak ufak ordularım yerlerini alıyor. E, bu emri vermiştim. Ajanlarımı da göndereyim. Ajanlarımız da boş durmasınlar abi. Eee... Yeni ajanlarımız da gelecek zaten. Ha yok, bunlar isyanları bastırıyor. Yok, vazgeçtim. Bunlar isyan bastırıyorlardı. Bunlar dursun. Yeni gelecek isyanlarımızı da e, ajanlarımızı da Japonya'ya göndereceğiz. Sonra Japonya'ya bir e, just abi yüz bin manpower nereye gitti ya? Az önce burada üç yüz bin falan yok muydu ya? Ben kör müyüm abi? Ne oldu o manpower'a? Bir şey oldu o manpower'a.
Attention.
Bir anda sanki oradaki bütün manpower yok oldu gibi gördüm ben ya.
Paré. Paré.
Yani. Ben anlamadım, oradaki manpower'a ne oldu bir anda ya?
Attention.
Hakikaten bir anda uçtu gitti sanki. Bu şeyler buraya gelsinler abi. İtalya sınırını bir tutsunlar. Çünkü bunların zaten şeye gideceği yok. Ee, Japonya Savaşı'na götürmeyeceğim bu arkadaşları. Bütün e, Japonya Savaşı'na gidecek ordu burada.
Aux ordres. Écoutez.
Şimdi Ekotini. Sen buraya geliyorsun. Hızlı ve seri bir şekilde yol al.
Gardez vos rangs.
Başka şurada liman vardı. Sen de buraya gel. Bir ordu daha yeter mi?
Paré.
Onu düşünüyorum. Bence İşimizi biz... Aa, Kamboçya. Ha. İşimizi biz garantiye alalım. İki taraftan çıkartma yapacağım. Ee, ki rahat edelim diye. Umarım gemiler bu arada taşırlar. Yani şimdi en önemli faktörlerimizden biri de o. Gemiler taşıyacak mı taşımayacak mı? Bu arada arkadaşlar yeni e, mikrofon aldım. Yani kulaklık aldım. Instagram'da görmüşsünüzdür. Hani ses nasıl geliyor? Şu anki ses nasıl? Hani onunla ilgili bana bir info verirseniz ben çok memnun bahtiyar olurum bu konuyla ilgili. Eskisine nazaran nasıl, iyi mi kötü mü merak ediyorum. Ya çünkü önceden mikrofon kulaklığı e, şey mikrofon kulaklığı ne ya? Kameranın mikrofonunu kullanıyordum. E, şimdi biraz daha iyi bir mikrofon nihayetinde. Bakalım. Şimdi buraya ben ya biz bu arada Japonya'ya kimi götürsek hemen ifşa olacak bu arada da. Yani kimi götürürsek götürelim direkt ifşa. Yani bir kere tip benzemiyor ama olsun. Sabotajcı olsun, Alman olsun. Sen abi doğruca hemen hızlı ve seri Japonya'ya git. Kriptosu yetişir mi? Hemen ona bir bakalım. Kripto çünkü yetişirse bayağı güzel olabilir. Hani tam olmasa da birazcık etkili olabilir. iki yüz on dokuz gün çöz abi. Hani muhtemelen yetişmeyecek ama olsun. Denesin. Keşke birazcık daha önceden yapsaydık da kafamda yoktu. Şimdi bizim amacımız şu. Ee, Japonya Çin'i kapitüle etmeden bizim hızlı ve seri ee, şeye çökmemiz gerekiyor. Borodino'yu yapalım. Japon'a çökmemiz gerekiyor ki sonradan Çin'i alalım. Bu arada Borodino Savaşı ile ilgili de bir info vereyim size abi. Borodino Savaşı Fransızların ee, bayağı burada hatta Borodino'yu görebilir miyiz ki ya? Yok, görmüyoruz. Hani çok ağır bir şekilde Rusları dövdüğü, baya baya ilerlediği bir savaş. Yani yine savaşta çok fazla üstün e, durumdaydı Fransızlar. Ancak o kadar hızlı ilerliyorlardı ki yani ya aynı savaşın taktiğini Almanlara da uyguladılar desek yeridir abi. O kadar hızlı ilerliyorlardı ki bu ilerlemenin sonucunda arkadan ee, destek getiremiyorlardı. Hani mühimmat, yiyecek, içecek vesaire, yani o supply yetişmiyordu. E, o supply yetişmediği için abi Ruslar birden bir karşı atak yaparak e, ya tabii ki savaşın detayları bu değil ama yani kaba taslak söylüyorum. Bir de bizim tabirimize söylüyorum. E, tepelerine çöküverdiler arkadaşlarım. Tek seferde. Hani buradan oluşan e, bir mevzuydu desek yeridir. Ben bir de şu Hiroşima tarafına da kullanayım ajanımı. Pardon, yanlış oldu. Ajanım gel.
Şu Hiroşima tarafına da kullanalım. Ya belki birkaç operasyon falan yaparız biliyor musunuz abi? Lazım olur. Ya Borodino olayı da bu şekilde olmuştu ve Fransızları ee, hezimete uğratmışlardı. Kötü bir yenilgi bana soracak olursanız ama yani bizim ordular daha gelemediler değil mi? Aa gelmiş, bir dakika.
Arrêt.
Şimdi
Aux ordres.
beş tanesi buradan çıkacak abi. Tamam mı? Bak buradan çıkacak. Şuradan Hiroşima'nın bu tarafa gelsin. Nagasaki'nin bu tarafına gelsinler abi. Diğer beşi de tamam mı? Şurada what?
Attention.
Ha sen şey ordusun, tamam. Bu diğer beşi de
Écoutez.
burada supply alamıyorlar yalnız.
Écoutez.
Öyle bir durum var. Bir dakika, burada niye supply alamıyorlar? Oo, burası tek bölge olarak mı geçiyor? Oy, bu kötü oldu o zaman. Bir dakika, şimdi patladık. Hmm. Dur, şimdi hiç hoş şeyler olmadı yalnız. Şu an hiç tatlı şeyler yaşanmadı. Nasıl yaparız? Kötü oldu bu. Şöyle yapacağız abi. Sizi British Malaya'ya gönderelim.
Aux ordres.
Planım istediğim gibi olmadı. Yani ben bu kadar supply tüketeceklerini düşünmedim. Bakalım şimdi buradan şöyle bir ayar çekeceğiz. Ondan sonra da bakacağız ne yapacağımıza. Bu adamları, bunun ordusu.
Gardez vos rangs.
Niye gelemedi bu? Bu supply yetmediği için muhtemelen gelmedi. Bravo. Şu an savaştaki bütün planlarımız değişiyor abi. Saçma sapan bir şekilde.
Arrêt.
Sen gel o zaman. Hiç hoş şeyler olmuyor. Tüm planlar farklı işlemeye başlıyor şu an. Çözeriz ama ya. Şu an supply'ım yetiyor.
Aux ordres.
Tamam.
Écoutez.
Şu an oldu. Şu an yeterli supply'ı çözdüysek buradan çıkacaksın. Bu arada umarım yetişebilirler ya bu arada. Şu şeye gidemiyoruz. Ee, şu bölgelere gitmeyi çok istiyorum açıkçası. Ama hani gemi üç kareye birden kaldırabilir mi? Emin değilim. O yüzden risk almak istemiyorum. Yani yoksa açıkçası ya da alalım mı risk ya? üç kareyi birden kaldırır mı acaba? Kaldırırsa yok ederiz. Kaldırmazsa perişan oluruz. Deneyelim. Yani denemekten zarar gelmez açıkçası. Tamam, bu ajan içeride. Bir dakika, bu ajanı şuraya alabilir miyiz abi? Burada çünkü isyanlar baya baya yükseliyordu. Benim bu... Aa, düşüyormuş bu arada. Tamam. İsyan artan bir yer var mı? İsyan artan hiçbir yer E, güzel o zaman. Ee, sen o zaman ne yap biliyor musun? Sen kat takıl şimdilik ya. Ya da göndereyim ya. İsyanı bastırsın yine de. Bir işe yarasın, boş durmasın. Gel. Yani yüzde dokuz sonuçta az değil. Ya da bir şey söyleyeceğim. Vazgeçtim. Trade kontrol var. Boost ideoloji var. Propaganda var abi. Propaganda yapsak mı acaba ya? Abi ben bunu Japonya'ya gönderiyorum. Propaganda yapsın biraz. Let's go. Hiroşima'ya let's go. Elinden geldiğince propaganda yap. Ortalığı birbirine kat. Hadi aslan parçası. Ya muhtemelen mahvolacak ama olsun. <laughs> Aklını alacaklar muhtemelen ama olsun. Evet. Ya aslında savaşta eee, şeyi de bekleyebiliriz. Şu Filipinlere savaş açacak ya. Filipinlere savaş açmasını da bekleyebiliriz bir tık. Filipinlere savaş açtığı an vurabiliriz. Niye? Çünkü gemileri birazcık Pasifik'e yönlendirecek. Yani bu Amerika taraflarına yönlendirecek. Ee, bu Filipinlerin mevzusundan sonra biraz bekleyelim bakalım, anlarız. iki milyon asker. Öf, çok da askerin var ya. Abi biz manpower problemini çözemezsek var ya. Vay bizim halimize, vay bizim halimize bu arada. Bir şey söyleyeyim mi size? Ya büyük, büyük patlarız abi. Çok büyük patlarız bu arada. Onu çözemezsek şayet. Güzel, uçaklar birikmeye başlasınlar abi. Uçaklar birikmeye başlasın. Denizaltılarımız da geliyor ufak ufak. Şu an her şey istediğim gibi gidiyor. Şimdi ne eksiğimiz var? Tank yavaş ilerliyor. Tanka biraz yatırım yapabiliriz. Abi mühimmat çok az. otuz altı bin mühimmat çok çok az hem de. Anti tank üretmeye başlamamız lazım. Abi evet, anti tank. Ah, bu anti tank birazcık ee, önem arz ediyor. Bir anti tank üretelim abi. Ya madem Almanlarla savaşacağız, savaş hazırlığı yapıyoruz. Bizim buna ihtiyacımız olacak. Şimdi kalanı da şuraya hepsine birer tık vereyim abi. Tamam bak, hepsine birer tık vereyim şu şekilde. Sonra kalan boşlukta mevzu yaparız. Tamam mı? Hazır mıyız bu arada? Bu arada heyecanlıyım. Harbiden de heyecanlıyım. Bu kadar gemi Japonlara yetecek mi bilmiyorum.
Abi burası burayı alıyor mu acaba ya? Ya umarım ya burası orayı alıyordur bu arada yani. O zaman birazcık bekleyelim. Sonra savaşı başlatalım. Şu şey bitsin. İdea bitsin. O biter bitmez abi ne varsa vuracağız artık. Onu bekliyorum şu an. Amerika'ya savaşı bekliyorum. Başka bir şey beklemiyorum. Bu arada sabotaj yapalım mı ya? Endüstri endüstri falan çökertsek mi acaba abi? Bir şeyler olabilir aslında. Neyse, sıkıntı yok. Kalsın. Şöyle artı partizanımızı da yapalım. Bekliyorum şu an. Ne kadar zamanımız var? on yedi gün daha var. Hadi abi. Birazcık daha. Let's go. Şu, abi biz bu arada ha bunu yapıyoruz. Bir an ürktüm, korktum ya. Şeyi unuttum diye, nükleeri unuttum diye. Alman'a zaten her zamanki gibi bir nükleer şov yaparız kesin. Ya şeyleri çağıramıyorum. Papıtlarımı çağıramıyorum. Çünkü ben papıtlarımı çağırdığım zaman ah bak Japonya savaşı açtı abi. Şimdi Jun'e kadar bekliyorum. Şu son güne kadar bekliyorum ki gemiler bayağı bir da, ama bir şey söyleyeceğim. O arada eğer Japonya Çin'i bitirirse biz biteriz. Bur. Başlatayım abi, vazgeçtim. Ya çünkü şöyle de bir gerçek var. Çin biterse biz biteriz. Çin bitmeden bizim mevzu yapmamız lazım. Ya artık gitti. Aa gitmemiş ya. Yakalandık. Aa yo, yakalanmadık. Yakalandık mı? Yo, gidiyor, Pasifik'e gidiyorlar. Gördünüz mü? Gemiler Pasifik'e doğru gidiyorlardı. Planımız işe yarıyor galiba. Hadi oğlum. Abi siz savaşa gelmeyeceksiniz hiçbiriniz. Amerika. Gel abi. Çin. Gel abi. Non-aggression yapalım. Sıkıntı yok. Bunların hiçbirini savaşa çağırmayacağız. Kim bana şey oluyor? Japonya. Oğlum ben sana savaş açtım zaten. Neyin tribindesin sen ya? Abi şu an Amerika'ya savaş açtığı saniye bizim çok işimize yarıyor. Gemilerini buradan uzaklaştırdı anlamına geliyor bu. Ha, buradan da kontrol edebilirdik ama daha o kadar araştırma yapmadılar. Yani ya da bakayım. Aynen tam böyle göremiyoruz henüz. Hani yüzde otuz dokuz intel tam yeterli değil. Yet yani ajanlarımız birazcık yetersiz kaldı ama o da bizim geç göndermemizden normal.
Oo, bu arada bir dakika. Oo, abi heriflerin anakarada yığma asker var bu arada.
Attention.
Şimdi biri hariç dördü birden buraya vuracak.
Paré.
Şimdi biri neden vurmuyor abi? Hemen size söyleyeyim.
Écoutez.
Bak biri neden vurmuyor?
Bougez-vous.
Hatta şöyle hareket ettireyim onu. Güzel. Biri şu yüzden vurmuyor bak. Heh, aldın istediğini.
Continuez l'attaque.
Ya çünkü buradan asker buraya geçebiliyordu ya. Onun geçmesini engellemek içindi.
Attention.
Sen de gelebildin mi? Geldin. Çok güzel abi. Bu arada Japonları erken bitir.
Bougez-vous.
Yok bir dakika. Sen şöyle gel. Sonra şöyle git. Şöyle git.
Paré.
Sen şuraya vur. Güzel, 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 güzel. Let's go, let's go. Oradaki Tokyo, Hiroşima limanını alırsak var ya çok tatlı olur.
Pas de pitié.
Aldık. Let's go. Let's go.
Gardez vos rangs. Vos ordres.
Vurun abi. Sen şurayı al. Çok güzel gidiyoruz. Kabul. Hayır. Kabul. Decline. Bir an yes yapacaktım. Decline. Kabul. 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 Bizim savaşımıza, bizim dışımıza kimse gelmesin abi. İstemiyorum. Müttefik kuvvet istemiyorum abi. Asla istemiyorum.
Attention.
En son istediğim şey müttefik. Gerçekten de o yani. En son istediğim şey müttefik abi.
Paré.
Dur.
Vos ordres.
Bir buraya. iki buraya. Bir de sen yok, sen değil.
Gardez vos rangs.
Sen boştasın. Sen de şöyle yürü abi. Let's go. Bizim şeyler gelene kadar idare etsin.
Gardez vos rangs.
Buraya. Güzel. Burayı tut abi. Burayı tut. Sadece burayı tut. Başka hiçbir şey yapma.
Paré.
Bunlar burayı hallederler. Sen orayı tut. Buraya yardıma.
Attention.
Let's go. Let's go. Hadi oğlum.
Paré.
Sen buraya vur. Bu arada Japonlar şu an yer almaya çalışıyorlar abi. Pozisyon almaya çalışıyorlar. Bizim avantajımız bu.
Écoutez.
Şeyleri çok kötü durumları. Ya istediğini çağır lan savaşa. Bu arada benim birlikler hala gelemediler ya. Birlikler bir gelse çok daha tatlı aklını alacağız Japonların da gelemediler hala. Ya gelmeyin oğlum savaşa. İstemiyorum hiçbirinizi savaşta ya.
Gardez vos rangs.
Allah Allah. Allah Allah. Hah, geldi abi. Tamam, şöyle yapacağız. Dur. Şu planı iptal et. Tamam mı?
Gardez vos rangs.
Çok seri buraya gel. Ve buradan yardır abi. Sen böyle. Hurra gidiyorsun. Sadece sen şunu yap.
Paré.
Hadi sen de bunu yap.
Paré.
Ya bu en azından boşta kalmasın. O kadar şey yaptık.
Continuez l'attaque.
Şimdi diğer birlik de geldiği zaman o da direkt buradan vuracak abi. Ve Japonların işini bitirmiş olacağız tek seferde. Ve Çin'i kurtarmış olacağız. Tabii ki Çin'i ben sonradan. Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba beklesek mi birazcık ya Çin'i yesin? Hemen işgal etmeyelim. Acaba hayır şeyi düşünüyorum. Acaba Çin'i puppet yapabilir miyiz? Dur. Hemen almayacağım abi. Şu Tokyo taraflarında birazcık duracağım. Hemen bitirmeyeceğim işini. Zaten gelmeye de başladı şeyleri, e, birlikleri.
Gardez vos rangs.
Hani kolay da zaten bitiremeyeceğiz işini.
Écoutez.
Onun da çünkü birlikleri artık selamun aleyküm demeye başladılar.
Continuez l'attaque.
Ha, ama Tokyo'yu yani şurada duracağım abi. Şu bölgede bir duracağım.
Attention.
Şöyle gel. İttir. Güzel. Hadi oğlum. Uçaklarımı getireyim mi ya? Ya çok uçağım yok ama ola, olduğu kadar uçak getireyim ya birazcık. Ne kadar varsa artık. Var olanlar gelsin. Lan a, mouse'u düzenli. Lan. <laughs> Olduğu kadar abi uçaklar artık. Şuraya bir inin. Sonrasını halledeceğiz. Gireceksin hadi. Bu arada zorluyorlar ha. Hani şey olmaya başladı, hissettirmeye başladılar şu an.
Aux ordres.
Ama sıkıntı yok. Hemen arkaya bir çıkartma yaparız.
Paré.
Bu birlik geldi mi? Geldi. Bak şimdi bak. Şimdi siz asıl şovu izleyin abi. Sen hemen şuraya geç. Hemen abi bir çıkartma daha. Hemen tık tık. Şu tarafa bir çıkartma daha yapacağım. Hatta bir saniye. Yo, niye oradan yapıyorum ki? Direkt Japonya adasından da yapabilirdim ben ya.
Paré.
Değil mi? Yani niye oradan yapıyorum ki? Bana nereden liman verirsin? Ver Hiroşima limanını ver abi bana. Direkt abi Hiroşima limanından çıkartma yapacağız. Direkt seri. Şu Tokyo tarafına. O süre içerisinde artık Japonlar Çinlileri yerse yırttık. Yemezse kötü. Osaka'yı aldık mı? Hadi oğlum. Araçiko. Alamadık bu arada. İyi direniyorlar bu arada. Bayağı geldiler. Araçiko piko. Hadi oğlum. Sıkıntı yok. Çıkartma yapacağız yine.
Benden yana problem yok yani. Kurtuluşun yok. Seni Takara. Ya çünkü burada şimdi asker yığdı ya. Asker yığdığı için ilerlememiz de zorlaşıyor. Ama şey getirdiğimiz zaman, bir çıkartma yaptığımız zaman abi o zaman rahatlayacağız. Hatta gerekirse birazcık ittirmeyi durduralım.
Allez, on se bouge. Aux ordres.
Siz ittirmeyi bir durdurun. Ya da dur şöyle. Şöyle bir tık durun abi. Bir tık. Ben hemen çıkartmayı falan hazırlayayım. Şuraya çıksak. Tamam, buradan Tokyo'ya yürürüz. Heh, geldiler.
Aux ordres.
Güzel. Abi birlikler geldi. Abi direkt bak şuraya çık. Gerisi bizde. Tamam mı? Zaten bu deniz bizim kontrolümüzde gemi olarak. Rahatsız yani. Burayı hemen boşaltacaklar. Böyle arkaya doğru gitmeye başlayacaklar abi. Arkaya doğru gittikleri dakika biz gerekeni yapacağız.
Armé.
Size de görev vereceğim.
Gardez vos rangs.
İki tane çıkartma olsun. Güzel olsun. Siz de abi ee, ne tarafa çıkın? Fazla şeyi açmadan, mevzuyu açmadan, hani alanı genişletmeden siz de buraya çıkın. Tamam mı? Güzel. Burada bırakabiliriz. Bence gayet güzel geldik abi. Hani Japonlara karşı. Bu arka taraflara çıkartma yapacağız. Nasıl olsa ordusunu buraya yığdı. Rahatlıkla çıkacağız. Yani limanlarda, yani buralarda kimse olduğunu zannetmiyorum. Boş toprak sonuçta. Ha, limanlarda bir kuvvet varsa o artık bizi öper mi öpmez mi onu göreceğiz. Hani benim isteğim şu. Tam bu zaman aralığında Japonlar Çin'i yerse Çin'i biz zaten direkt papıtılacağız. Yemezse sağlık olsun. Yani umarım zamanlamamız çok iyidir. Yani her şey zamanlamaya bağlı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.